Herkese merhabalar. Bu videoda kolay ve bir o kadar da kullanışlı olan ekran kaydetme programı Movavi Screen Recorder'ı anlatacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle uygulamamızı çalıştırıyorum. Uygulamamız açıldıktan sonra sağ köşeye şöyle gördüğünüz gibi bir bar geliyor. Burada bir tane screenshot butonumuz var. Ekran görüntüsü almaya yarayan. Diğer butonda ekranı kaydetmek için kullanacağımız ekran kaydı butonu. Onun haricinde şu yukarıda ayarlar butonu var. Öncelikle buradan başlayalım. Gördüğünüz gibi arayüz Türkçe. Buradan isterseniz dilini de değiştirebilirsiniz. Genel bölümünde burada birkaç tane ayar var. Siz ekranı kaydetmeye başlayınca üçten geriye doğru bir geri sayım başlıyor. Bunu buradan kapatabilirsiniz ve buradan çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Gelelim dosyalar kısmına. Burada videonuzun nereye kaydedileceğini gösteriyor şurası. Buradan bunu özet deyip değiştirebilirsiniz. Alttaki de screenshot aldığınız resimlerin kaydedildiği konum. Bunu da yine buradan değiştirebilirsiniz. Şu altta kısa yol tuşları var. Burada başlat durdur için F on, duraklat devam için F dokuz ve ekran görüntüsü almak için de F sekizi kullanabilirsiniz. Video kısmında ise videonuzun çekim hızı, yani karesi kaç kare olacak onu buradan belirliyorsunuz. Genelde yirmi beş otuz idealdir. Burada ses kalitesi var. Default'ta gelen bu. Bununla hiç e, oynamaya gerek yok. Gayet iyi. Aynı zamanda şu altta Super Speed dönüştürme etkinleştir özelliği var. E, bu özellik kaydettiğiniz ekran e, videolarını hızlı bir şekilde render alıp kaydetmenize yarıyor. Aynı zamanda şurada kullandığınız ekran kartını da devreye sokarak videolarınızın işlenmesi hızını arttırabilirsiniz. Eğer siz A M D ekran kartlarına sahipseniz de şu alttaki A M D hızlandırma özelliği aktif olacaktır. Bunu seçebilirsiniz. Yine burada gördüğünüz gibi web kamerası ayarları var. Siz buradan web kameranızı seçerseniz videolarınızda şurada ayarları vardır bunun. Bunu buradan aktif edince bunlar açılacaktır. Videonuzun, pardon, web kameranızın videonuzda nerede olacağını şuradan pozisyonunu belirleyebiliyorsunuz. Yine buradan video boyutunu, yani şu çerçevenin boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan çözünürlüğünü, çekim hızını buralardan ayarlayabiliyorsunuz. Gelelim efektler kısmına. Efektlerde kayıtta imleci göster. Yani şu şu an gördüğünüz mouse'un imlecini kayıtta gözüksün mü gözükmesin mi, bunu buradan ayarlıyorsunuz. Buradan imleci vurgula. Bunu seçtiğiniz zaman da bu mouse imlecinin etrafında böyle gördüğünüz gibi sarı yuvarlak bir daire çıkıyor. Şurada tıklamaları vurgula. Ben mouse'umun şöyle sol tuşuna bastığım zaman kırmızı, sağ tuşuna bastığım zaman da mavi vurgu yapacaktır. Şurada fare tıklama sesi var. Bunu buradan seçebilirsiniz varsayılan olarak veya siz isterseniz de kendiniz bir fare tıklama sesi buradan ses ekle deyip ekleyebilirsiniz. Tuş vuruşu kaydı var şu aşağıda. Burada da klavyedeki tuş vuruşlarını kaydedebilirsiniz veya tuş vuruşlarını kaydetme diyebilirsiniz. Efektlerden sonra programlayıcıya gelelim. Burada da üç tane seçenek var. Kayıt için programlama yapma, kayıt için süre belirle. Bunu seçerseniz buradan ekran kaydının ne kadar kayıt yapacağını buradan belirleyebilirsiniz ve kayıttan sonra da işte uykuya geç veya bilgisayarı kapat seçenekleri ayarlayabilirsiniz. Şurada kaydı programlama var. Siz buradan görev ekle derseniz eğer sizin belirlediğiniz tarih ve sayı saate otomatik olarak kendi kayıt yapacaktır. Yine şu aşağıda kayıttan sonra bilgisayar uykuya mı geçsin veya kapansın gibi seçenekleri ayarlayabilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra tamam deyip bu ekrandan çıkabilirsiniz. Şimdi gelelim program nasıl çalışıyor. Dediğim gibi öncelikle programı çalıştırdığınız zaman şuraya bir küçük bir bar geliyor. Bu barı isterseniz şurada bulunan oku tıklayarak şöyle gizleyebilirsiniz veya tekrar tıklayıp açabilirsiniz. Şimdi gelelim ilk önce screenshot almaya, ekran görüntüsü. Şu an görüyorsunuz şu kamera simgesine bir kere tıklıyorum. Ve benden nerenin ekran görüntüsü almamı istediğini soruyor. Şöyle bir çerçeve çizerek ekran görüntüsü alıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi şöyle bir özellikler geldi. Seçenekler geldi. Buradan şu oku kullanarak şöyle gördüğünüz gibi bir ok çizebilirim. Veya şu çizgiyi seçip çizgi seç, çizgiyle herhangi bir yazının altını çizebilirim. Evet, şurada vurgulayıcı var. Bunu seçip istediğim yeri böyle seçip vurgulayabilirim. Ee, en altta gördüğünüz gibi böyle kare seçenekleri ve oval seçenek var. Bunları da seçip şöyle istediğim bir yeri şöyle kare içine alabilirim. Bu renkleri şuradan belirliyorum. Şuradan değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi şimdi kırmızı çiziyor. Şuradan da bu çizdiğim dikdörtgenin çerçevesini kalınlatıp inceltebiliyorum. Tabi bunları ekledikten sonra bunların üstünü tıklayıp da bunları e, delete tuşuna basıp silebilirsiniz. Daha sonra bunları yaptıktan sonra şurada gördüğünüz kaydet butonu var. Bunu tıklarsanız otomatikman kaydedecektir ve kaydedildi klasör otomatik açılacaktır. Şimdi screenshot böyleydi. Gelelim ekran kaydı nasıl yapacağız? Şurada gördüğünüz video kamera simgesi var. Bunu bir kere tıklıyorum ve benden bir alan seçmemi istiyor. Ben şöyle full ekran olarak seçiyorum. Seçim işlemini yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şöyle bir aşağıya menü geldi. Buradan yine web kameramı aktif edebilirim şunu tıklayarak veya şuradan bilgisayarımdaki mikrofonları seçebilirim. Ayrıca şu hoparlör sesini açıp sistem seslerini kaydedebilirim. Bu ayarları da yaptıktan sonra şurada gördüğünüz kırmızı kayıt tuşuna bir kere basmam yeterli. Evet, geri sayım başladı. Kayıt işlemi başlamış bulunmakta. Şimdi ben e, YouTube kanalımı açtım ve oranın kaydını yapıyorum. Şimdi mouse'la da sağ ve sol tıklama yapayım. Bunların e, vurgularını da daha sonra görmüş oluruz. Burada sağ tıkladım. Sol tık yapıyorum. Tabii kayıt işlemi sürerken de aynı zamanda şurada bulunan kameraya da basarak aynı anlık olarak screenshotlar alabilirsiniz. Şimdi kayıt işlemini bitirmek için şurada gördüğünüz durdurma butonu var. Bunu tıkladığım zaman kayıt işlemi bitecek ve bir pencere açılacak. Şimdi kayıt işlemi bittikten sonra şöyle bir ekran geliyor. Biz burada bazı işlemler yapabiliriz. Bunlar, bu işlemler işte videomuzun istemediğimiz kısımlarını kesebiliriz. Bunun için gördüğünüz imleci istediğiniz yere getirip bir kere şu makas ikonu var. Bunu tıklayın ve daha sonra kesmek istediğiniz yeri mouse'unuzla bir kere tıklayıp şuradaki sil butonuna tıklayın. Tıkladığınız zaman o alan silecektir. Eğer şu aralarda bir yeri silmek istiyorsanız da yine imleci oraya getirip makası tıklayın ve daha sonra aynı imleci biraz daha açın silmek istediğiniz yere kadar ve tekrar makas işlemine basın. Şimdi gördüğünüz gibi burayı parçaladık. Daha sonra bu alanı seçip şuradan sil butonuna basıyorum ve o ara gitti. Şimdi tüm bu ayarlamaları yaptıktan sonra şurada farklı kaydet seçeneği var. Bunu tıklayıp Dosyanıza isim verip ve kayıt hedefi default'u burasıdır. Bunu değiştirebilirsiniz. Şu Super Speed özelliğini açarsanız videonuz hızlı bir şekilde kaydedilecektir. Daha sonra bu ayarları yaptıktan sonra kaydet diyoruz. Ve kayıt işlemi başladı. Gördüğünüz gibi kayıt işlemi başarıyla gerçekleşti. Daha sonra şurada klasörü göster dediğiniz zaman evet, gördüğünüz gibi videomuz buraya geldi. Evet, Movavi Screen Recorder bu şekilde kullanılıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.